Yıllarca koştum hep aşkın peşinden Anlayan olmadı gönül derdinden Yıllarca koştum hep aşkın peşinden Anlayan olmadı gönül derdinden Bir vefa görmedim sevdiklerimden Olsan içmez mi Çıkmaz bir sokağa ben dedi gönlüm Leyla'sı olmayan mecnuna döndüm Olsan içmez miydin benim yerimde? Baharım soğumadandı sikidi ömrüm Çıkmaz bir sokağa Can'dan seveni zamansız yitirdim hayat seni bulamadım beni can'dan seveni zamansız yitirdim hayat seni yaşarken canım da gördüm eceli, on sen içmedin. Çıkmaz bir sokağa ben dedi gönlüm Leyla'sı olmayan Mecnun'a döndüm Olsan içmez miydin benim yerinde. Baharım soğumadan eski ömrüm Çıkmaz bir sokağa ben dedi gönlüm Leyla'sı olmayan